Herkese selam. Bugünkü yolculuğumuz Ankara'dan Ordu'ya gene. Daha önce 1.5 ti-vct manuel bir araçla yolculuk yapmıştık. Bu seferki aracımız otomatik. Yakıt tüketimi değerini çekeceğiz. Bakalım kaçla gideceğiz. Manuel araç 5 litre ile gitmişti. Bundaki ortalamayı hep birlikte göreceğiz. Yolculuğa başladığımız yerdeki rakım 1000. Burası Keçiören Atapark ilçesi. Ordu'da tabii sıfır rakıma inmiş olacağız. Şu anda gördüğünüz yakıt tüketimi şehir içi çok yoğun trafikte yakalamış olduğumuz bir tüketim. Şu an otobandayım. Yakıt tüketim değerlerini sıfırlıyorum. Manuelle yaptığım gibi 100, 110, 120 şeklinde gitmeyi planlıyorum. Aracımız 3000 kilometrede, herhangi bir rodaj işlemi falan da yok. Bakalım nasıl bir değer yakalayacağız.
Evet arkadaşlar, 67 kilometre yol geldik. Şu anda ortalamamız 5.3. Yaklaşık 660'lara indi rakımımız. Yani bir 300-400 metre aşağıdayız. Ancak tabi yolda 1100-1200'lere falan çıkıyor, iniyor. Şu anda Kırıkkale yolundaki Çitlekçi'deyim. Yani 5.3 ortalama açıkçası beklediğimden çok daha iyi. Bakalım sonuç ne olacak. Merhabalar, yolculuk devam ediyor. Şu anda 106 kilometre yol geldik. Ortalamamız 5.6'ya yükseldi. Sebebi de tabii ki burada 863 rakımdayız. Yaklaşık 200 metre daha yukarı doğru tırmandık. Samsun 310 kilometre diyor. Ben Ordu'ya gideceğim. Yaklaşık 150 kilometrede öyle devam etsek 450 kilometre daha yolum var. Bakalım bizi nasıl bir değer karşılayacak. 100, 110, 120 gidiyorum. Yani bu 87 ortalama görüyorsunuz şu anda. O Balışeyh'te falan 70'e düşürüyor hız sınırını. Bir de durdum bir yerlerde. O yüzden birazcık düşük görünüyor ortalama. Öyle. Şu an bir ara yayın olarak giriyorum. Ben de yeni fark ettim. Gayet hoş bir olay. Şu an araç 100 km hızla sabit normalde. Bayır aşağı iniyoruz. Direkt motor freniyle aracı yavaşlatıyor. Mesela şu an iptal ettim hız sabitlemeyi. Bırakmadı motor frenini.
Yolculuktan karelere devam. Şu anda 156 kilometre yol gelmişiz. 5.4 ortalama. Şuradaki bir şeyi değiştirdim. Anlık yakıt tüketimini kaldırdım. Onun yerine boş depo mesafesini koydum. Şu anda 157 kilometre geldik. 580 daha gider görünüyor. 720-730 kilometre gibi bir depo menzili veriyor. Bakalım nasıl olacak. Gitgide de yükseliyor. Yani şu an çok işlevsel değil bence. Ekranla ilgili bir video çekeceğim. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Televizyon açık aslında. Güzel bir ekran. Yani ben beğendim açıkçası. Biraz böyle çukurlarda çıtır çıtır ediyor ama güzel opsiyonları var. İşte YouTube'u, YouTube müziği, GPS'te konum takibi, televizyon, yani bildiğiniz Android. İstediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir detaylı video çekeceğim. Evet, 240 kilometre oldu şu anda. Ortalamamız 5.4'tü ve şu an 5.5 oldu. 859-860 rakımlarındayız. Yolumuz bu şekilde. Bu arada araçta ben tek başımayım. Bagaj yarım dolu. Lastikler Michelin Alpine 6 kışlık lastikler. Şu an araç 3100 devirde 110'la giderken, çünkü bir alt devir vites, bir alt vitesi almıştı. Şu an 6. viteste. Ops. 2500 devirde. 110 kilometre, 6. vites, 2500 devir. Şu anda 1200 rakımdayız. Ortalama direkt 0.1 arttı. Yani 15 kilometre, 20 kilometrede 0.1 arttı. Ama tabi 800'den 1200'e 400 metrelik bir tırmanış gerçekleştirdik. Evet. Şu an mesela bayır aşağı. Aracımız sabitlemede. Hop, vitesi düşürdü. Yani bayır aşağı inerken eğer şeyse daha düşük vitesi, hop bir daha düşürdü. Motor freniyle aracı o hıza indirmeye çalışıyor. Yani Volkswagen'de ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Bilmiyorum, yanlış da biliyor olabilirim. Şu an direkt yüzde gitmeye çalışıyor. Kendi arttırdı. Ben hiçbir şeye basmıyorum şu anda. Rakımımız 1138'e indi. Evet, burada kar var şu anda. Burası Çorum Havza arası. Hatta Merzifon'a gelmedik bile, pardon. Evet, inmeye başladı. Bakalım vites düşürecek mi? Yani şu anki motor freni yeterli gibi.
Bir bir düşüyor eğim. Bu arada GPS hızımız 95. Biz şu an 100'de sabitliyiz. Arasında bir 3-5 kilometrelik fark var. Yolculuk bu şekilde. Çakallı rampalarına geldiğim zaman rampa testi çekeceğim size. Rampada güç kaybı var mı? Atmosferik motor bu kasayı taşıyabiliyor mu? Yani tabii ki bir mucizeler beklemiyoruz ama kimse de sıkıntıya düşmek istemez o yollarda. Bakalım o yollarda nasıl bir tepki verecek. Hep beraber göreceğiz. Şu an hızımız 110. 110'a sabitledim. 580'den başladı eğim. Yükseklik pardon. Gördüğünüz gibi saniyede ikişer üçer çıkıyor. Peki hızımız? Hızımız 110'a sabit ve 3000 küsür devirde. Şu an hiçbir şeye basmıyorum. Hız sabitleme ile ilerliyoruz. Evet, mecburen sağından geçeceğim. Solda araç var. Evet. 640 metrelere geldik. Hızımız hala 110. Gördüğünüz gibi 3000 devirde çıktı. Hatta şu an 6. vitese attı. 2500'lere indi. Yani öyle rampada çekmeme gibi bir sorunu yok aracın. Ha tabii mesela 110'la gidiyorum. Rampada hızlanmak istersek ne yapıyor? 120 oldu. Ama rampa bitti. Yani öyle uçup da kaçmıyor da tabii yani. Ama en azından bayılmıyor da. Evet, önümüzde bir rampa daha var. 696 metre, 700 metre ile girdik rampaya. Hızımız gene 110. Evet, 5000 devre çekti bu sefer. 120 oldu. Rampa performansı da bu şekilde aracın.
Bir rampa aşağı
Şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Şu an araç boşta. Gördüğünüz gibi N'de. Ama devir kadranına bakarsanız 2500'lerde ve hatta daha da hızlanıyor. Mesela frene bastım, yavaşlıyorum şu anda. Sanki araba vitesteymiş gibi bir devir var sürekli araçta. Ama boş tabii. Şu an gaza basıyorum. Boş. Aracımızı D'ye çekiyorum. Hiç sıfır sarsıntı. Sanki normal D'de gidiyormuşum gibi devam etti.
610. Şu an Çakallı rampalarındayız. 110 sabit. Değil değil gidiyoruz. Yüksekliğimiz 540, 550, 54, 56. Hızımız 110'a sabit. Rampada üzmüyor arkadaşlar. Tatmin de etmiyor belki ama üzmüyor da. Evet millet, Samsun'a gelmiş bulunmaktayım. Şu anda 5.3 ortalama. 410 kilometre yol gelmişiz. 540 daha gider görünüyor. Ortalama hızımız da 93. Dediğim gibi 100, 110, 120 şeklinde geldim. Orada da zaten denizden yüksekliğimiz 12 metre, 11 metre ve deniz karşımızda. Bundan sonra hem saat itibariyle hem de Samsun Ordu arasında bol bol ışık olur, trafik olur. Biraz daha tabi ortalama hızımız düşecek. Ama yakıtın çok değişeceğini düşünmüyorum. 5.4, 5.5'u geçmeyecek diye düşünüyorum. Buralarda manuel Focus 5 litre ile gelmişti ya da 5.1'di, tam hatırlayamıyorum. Otomatikte de 5.3 ile geldik. Yani açıkçası ben 6-6.5 seviyelerinin aşağısına indiremem gibi düşünüyordum. Çünkü şehir içinde 9-9.5'ları görüyorsunuz. Ama beni şaşırttı. Yani bu değerler benim için çok çok iyi. Evet millet, yolculuğun sonuna geldim. Bu son video. Ortalama 5.5, 545 kilometre yol. Şu anda zaten denizden 18 metre yükseklikteyiz. Yarım deponun çok az altında. İkinci istatistiklere bakalım. 350 kilometre daha gider görünüyor. 550'de böyle gitmiş desek 900 kilometre bir depo ile menzil veriyor. Güzel değerler. Aynı yolu aynı bu şekilde ortalama bu hızlarda. Bu arada ortalama hızımız şu an kapalı ama 93-95 seviyelerinde. Ortalama 100, 110, 120 şeklinde geldim. Aynı yolu manuel olan araçla 5 litre ile tamamlamıştık. Bunda 5,5 litre ile tamamladık. Açıkçası şehir içi yakıt tüketimi biraz yüksek geldi bana. O yüzden şehir dışında çok bir beklentim yoktu. 6,5 seviyelerinde gelirim gibi düşündüm. Ama gayet bayağı 5,5'ta getirdi. Ha ne olur 130'un altına inmem dersiniz. Araçta 3 yetişkin 4 yetişkin bagaj dolu olur. Yani o zaman da 6-6,5'un altına indirmek de zor gibi.
Veriler bu şekilde. Umarım işinize yarar. Hayırlı günler dilerim.